Luli.
Hayvanlarla tanışın, me me mö. Dostlarımla tanışın, me me mö. Ne yerler ne oynarlar, günlerini nasıl geçirirler? Hayvanlarla tanışın, me me mö. Hayvanlarla tanışın, me mö.
İnek möö dedi. Bakalım bugün hangi hayvanla tanışacağız? Bugün bir kaplumbağa ile tanışacağız. Merhaba kaplumbağa. Bakın, kaplumbağanın sırtında kabuğu var. Kabuk kaplumbağanın evidir. Kaplumbağa nereye kayboldu? Bacakları nerede? Başı nerede? İşte buradaymış. Kaplumbağa kabuğunun içinde bizden saklanıyormuş. Kabuğu onun evi. Kaplumbağa nerede? Buradasın kaplumbağa. Kaplumbağa nerede? Buradasın kaplumbağa. Kaplumbağa asla bitmeyen bir yolda yavaş yavaş yürür. Dört ayağı, bir kuyruğu ve sırtında da kabuğu vardır. Sanki emeklermiş gibi çok yavaş yürür. Sonuçta o bir kaplumbağa. Kaplumbağa nereye gidiyor acaba? Kaplumbağanın nerede olmayı istediğini kim biliyor? Çimlerin arasında. Kaplumbağa çimlerin arasında olmayı seviyor. Bakın, kaplumbağa saklanıyor. Kabuğu kaplumbağayı koruyor. Artık çıkabilirsin. İşte anne kaplumbağa. Anne kaplumbağa, kaplumbağanın eşi. Merhaba anne kaplumbağa. Merhaba baba kaplumbağa. Anne ve baba kaplumbağalar yürüyüşe çıkıyor. Çok ama çok yavaş. İşte kumluk bir bölge. Anne kaplumbağa kumla ne yapmak istiyor?
Anne kaplumbağa yerde bir çukur kazarak içine yumurtalarını bırakacak. 1, 2 ve 3. Anne kaplumbağa 3 yumurta yaptı. Anne kaplumbağa yumurtaların üstünü kumla kaplıyor. Birkaç hafta içinde yumurtalar çatlayacak ve içinden küçük kaplumbağalar çıkacak. Anne kaplumbağa nereye gidiyor? Belki de anne kaplumbağa yemeğe gidiyordur. Kaplumbağalar ne yer? Sebze. Kaplumbağalar sebze yemeyi sever. İşte salatalıklar ve kırmızı dolmalık biber. Afiyet olsun kaplumbağalar. Kaplumbağalar çok yorulmuş olmalı. Uyumak için nereye gidecekler? Evlerine, kabuklarının içine. İyi uykular kaplumbağalar. Bahçede bir kaplumbağa var, evini de sırtında taşıyor. İçine girip saklanıyor, sebze buluyor. Ne zaman karar verirse içine girip saklanıyor.
Arkadaşlar bana söyleyin. Her yerde hayvanlar var. Arkadaşlar yardım edin. Birçok farklı sesler var. Bak bak bak, cik cik cik. Ne söylemek istiyorlar? Cik cik cik, rak rak rak. Haydi hepsini görelim.